Ah.
Hoş geldiniz Hayati Bey.
Hoş bulduk güzel kızım, hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Öncelikle şunu söyleyeyim, beni böyle bir programa davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ne haber Temel?
Hoş geldin doktorum, safa geldin.
Biz teşekkür ederiz. Buralara kadar geldiniz, zahmet ettiniz.
Estağfurullah, estağfurullah, sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol canım, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Ee, Doktor Bey, bizimle paylaşmak istediğiniz Temel'le ilgili anılarınız var mıdır?
Olmaz olur mu? Bir kere Temel çok iyi bir arkadaştır. Kalbi tertemiz, pırıl pırıl, azıcık saftır. Zaman zaman beni kızdırır, zaman zaman da güldürür. Bir gün muayenehanede oturuyorum. Bundan üç dört ay oluyor. Baktım dışarıda bir bağırışmalar, çağrışmalar. Kalktım baktım, kapıyı açtım. Abi baktım, Temel bağırıyor. Hayrola dedim, Temel neyin var? Doktor bey dedi, ölüyorum, ölüyorum. Dedim neyin var? Ölüyorum, ölüyorum. Dedim neyin var? Aynı böyle yaptı. Burama basıyorum ağrıyor, burama basıyorum ağrıyor, burama basıyorum ağrıyor, burama basıyorum. Nasıl? Zannettim ki yani bir yerden düştü, bir şeyler oldu. Hayrola dedim, gel bir kontrol edeyim. Başladım kontrol edeyim. Buran ağrıyor mu? Acımıyor da. Buran ağrıyor mu? Acımıyor da. Buran ağrıyor mu? Acımıyor da. Buran... Tam dedim ki hani ağrıyor tutun. Baktım ki böyle parmağı zavallı tir tir titriyor. Meğer bir parmağını bir yere sıkıştırmış, kırılmış. Onu sardık, sarmaladık. Böyle yani her bastırışında sen zannediyorsun ki e, burası ağrıyor. Aslında değil, sadece parmağı ağrıyor.
İlahi Temel, sen nasıl anlamadın parmağının kırık olduğunu?
Ya ben parmağımın kırık olduğunu biliyorum. O yedi sene okudu, doktor oldu, o anlasın. Onu bekledim da.
Hayır, sonradan, sonradan anlaşıldı. Bana gelirken dolmuşa biniyor. Dolmuştan iniyor, fakat elini dolmuşta unutuyor. Dolmuş kapalı, arka dönünce böyle konuşuyor.
İlahi Temel, sen ne adamsın yahu. Neyse hocam, e, var mıdır başka bir anınız bizlerle paylaşmak istediğiniz?
İşte böyle. Olmaz olur mu? Olmaz. Hangisini anlatayım? Bir gün yine muayenehanede oturuyorum.
Kapıya küt diye bir ses. Buyurun dedim, buyurun. Ses seda yok. Ama baktım böyle bir kapı tokmağı arıyor. Allah Allah. Gittim kapıyı açtım, baktım Temel. Güneş gözlüğünü takmış zaten, koridor karanlık. Doktor bey kör oluyorum. Doktor bey kör oluyorum. Dedim kör olmasın, çıkar şu gözlüğü. Gözlüğü bir çıkardı. Gözleri kan çanağı gibi. O gün sizde bahar temizliği varmış. Vermişim buna bir halı. Döv bunu demişim. O da döverken bütün tozlar gözüne girmiş. Neyse verdim bir damla. Al dedim bu damlayı kullan. Al dedim bu damlayı kullan dedim. Çıktı gitti. Bir dakika sonra veya üç dakika sonra daha ben oturdum oturmadım. Geldi. Yine bir küt diye bir ses. Dedim söyle Temel. Doktor bey dedi bana unuttunuz dedi.
E unuttunuz doktor bey, bunu aç karnına mı tok, tok karnına mı nasıl kullanacağım bir şey yazmadın ki bana.
Bunu nasıl kullanacağımı. Gözüne sıkacak, aç karnına mı göz kullanacağım diyor, tok karnına mı kullanacağım diyor.
Her ilacın içinde yazıyor doktor bey, bu aç karnına kullan, bunu tok karnına kullan.
İşte böyle arada bir de sinirlendirilir beni.
Allah Allah.
Hocam hiç sormayın. O gün eve geldi. Doktor bey söylemedi de söylemedi Fadime. E Temel dedim, sen dedim bunu gözüne kullanacaksın, midene mi kullanacaksın yavrum?
Allah. Ya gözüne kullanacaksın ya. O senin söylediğin aç gözlü tok gözlü başka olay. Onu herhalde aç gözlü tok gözlüyle karıştırdı.
E Temel ne yaparsın? Neyse hocam buralara kadar geldiniz. Bu kadar insanla bir aradayken var mıdır onlara bir tavsiyeniz?
Estağfurullah. Hepiniz hoş geldiniz. Vallahi benim muhtelif e, şeylerim var. E, size tavsiyelerim var. Bunlardan birincisi, hiçbir zaman hareketsiz kalmayın. Devamlı hareket edin. Nasıl? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Her hareketin sonunda da esneyeceksin. Uykuda esner gibi değil. Böyle güzel güzel vücudunu esneteceksin. İkincisi, üç beyazdan uzak duracaksın. Bu üç beyaz nedir?
Ben söyleyeyim onları doktor bey.
Ya dur ben söyleyeyim. Ben
Ama ben söyleyeyim bilirim da.
yine bir şey söyleyeceğim.
Şimdi üç beyaz. Bir, buzdolabı. İki, çamaşır makinesi. Üç, bulaşık makinesi. Üç beyaz.
Ya onların faydası.
Faydalarını da anlatayım bir dakika doktor bey. Bir söz verdim bitireyim daha. Bir dur ya. Allah Allah. Çamaşır makinesi elbiselerimizi temizler. Bize mikroplar bulaşamaz. Bulaşık makinesinde e, kapkacakları yıkayırız. Dolayısıyla tertemiz bir hayat. Efendim söyleyeyim, buzdolabında da yemeklerimiz ekşimeyi, bozulmayı. Ha, işte faydaları.
Değil. Şut deyince aklına ne geliyor?
Gol Trabzonspor.
Ya o değil be kardeş. Şut deyince bak.
Şut gol Trabzonspor.
Bekle bekle. Şekerin ş'si, unun u'su, tuzun tuzu. Bu üçüne şut çekeceksin.
Şut gol.
Bir yanına yaklaşmayacaksın. Bu kadar benim tavsiyem. Bir de e, önümüz yaz. E, lütfen e, sokak hayvanlarını unutmayalım. Sokak hayvanlarını e, hepiniz önünüze e, şeylerin, evinizin önüne birer parça e, su koyun. E, unutmayın bunu. Teşekkür ederim.
Hocamıza buraya geldiği için ve tavsiyeleri için çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun.
Sizin de alkışlarınızla uğurluyorum.
Olur herkes arazi. Ben kızıl Rubicon. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök, kızıl Rubicon. Olur herkes arazi. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök, kızıl Rubicon. Aklıma geliyor ucu sözleriniz. Biliyorum, biliyorum bunu özlediniz. Şehir bana selam verip durur. Galaksiden çıktık çoktan unuttun bu kızıldan öncesini. Kırmızı Rubicon gibi Ruby boy. Biz offroad sen yoldan çıkma Bonnie boy. Zayıf hayal gücün sanki Tony Montana'sın. Ne kadar ukalayım shit. Bu ara meşgulüz, boş aramayın. Telefon ekranında çıkar atları onca yalakanın. Suratım kapalı, sanki Kitana'yım. M O B Buckingham, ben Lady Diana'yım. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Üç kez sayıkla kapında belalar. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Hep Tim Burton, Ruby başrolde. Olur herkes arazi.
Ben kızıl Rubicon. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök, kızıl Rubicon. Kon, kon. Olur herkes arazi. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök. Çalıyor rup gece gündüz arabanda. Sanki ançezle bir pizza görüp barbar kabavanga. Görünür kara kaptanın Ruby iskele alabanda. Sanki Kill Bill bura her yer dolu kan rup karamamba. Yeah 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 söyle bu iyi mi? M O B bir para birimi yeah yeah aşıyor doları. Euro'yu Japon'un yenini yeah yeah ne olmuş yeni? Taşı D N A'm yeteneği yeah yeah bu senin ilk günün. Öpüldüm küçük kelebeğim. Bana göre değil, bana göre değil. Oyun moyun hiç bana göre değil. Gözüm pek, başım dik, kafam iyi. Hem de saf müzikten senin gibi değil. Rup, Samara, Jude Moran, Anabel sanki Rup. Gabbana, Chanel, Balenciaga, Rup. Sana fazla, bocala az biraz daha. Milyonlar olduk başlamışken azla Rup. Olur herkes arazi. Ben kızıl Rubicon. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök, kızıl Rubicon. Olur herkes arazi. Annem derdi bu iş zor. Şimdi altımda kırmızı Rubicon. Çamurları ez, kapıları sök, kızıl Rubicon.
Osmanlı çekildi, huzur gitti. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Bosna fethinde gördüğü rüya gerçek midir bilmem. Hani Peygamber Efendimizle birlikte Hazreti Ebu Bekir'le Ali'yi, Osman'ı görmüş de Ömer yokmuş. Rüyayı yorumlamış hocalar. Boşnaklar imanlı, sadık, alim olacak ama bu topraklar adalet görmeyecek demişler. Fatih de adil olacağına dair ahitname yazıp dağıtmış. Osmanlı dört yüz yıl uydu o ahde. O gitti, adalet bitti.
Rüya gerçek oldu ya.
Bilemem, adın neydi senin?
Hasan Biber.
Bak Hasan, otuz yıl evvel Çanakkale'de savaştım ben. Osmanlı dara düştü dediler, buradan yüzlerce boşnak koşup gittik oraya. Çoğumuz şehit oldu. Bazımız yerleşti, orada kaldı. Üç dört kişi dönebildik geriye. Orada şunu anladım evlat. Adalet hiçbir yere dışarıdan gelmez.
Duša čežnjom procvili. Davno smo se rastali. Allah, Allah, Hak, Allah.
Adalet senin yaratılış sırrın. Sen adil olursan senin olduğun yerde adalet hüküm sürer. Başkasından din, dinden sadakat, ikisinden ilim öğrenilir. Ama adalet kişinin fıtratında. Siz adil olun, adaleti başkasından beklemeyin. Ömer ol, Ömer'i bekleme.
La ilahe illallah. Ovo nebo nad nama sjena Je od zastora. Sedam kata nebesa usred naših je prsa.
Ne düşünüyorsun?
Dedenin söylediklerini.
Ömer ol. Ömer'i bekleme.
Nereden bildin?
Çünkü benim de aklıma takıldı o sözler.
Biliyor musun bazen gereğinden fazla yaşadığımı düşünüyorum.
O ne demek?
Ruhumu şu dede kadar yaşlanmış hissediyorum.
Bence sen aşık olmalısın kardeşim. Hem de hemen.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Hmm.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim.